Evet gençler, geldik nereye? Sayfa üç yüz dokuza ne var? Burada kazanım testi var. Hemen soru bir ile başlıyoruz. Peki birde ne var? Boyalı bölgelerin toplamı istenmiş. Yani aslında ne var? Alan taşıma var. Peki ne yapacağız? Başlayalım. Ben buraya A diyeyim. Şurası da B olsun. Benden istenen ne? A artı B. Ben şimdi düşünüyorum. A'yı tek başına bulabilir miyim? Bulamam. Açıyı bilmiyoruz, uzunluğu bilmiyoruz değil mi? Ben A'yı tek başına bulamıyorum. B'yi de aynı şekilde tek başına bulmak çok da mümkün değil. Demek ki ben bunları taşıyacağım, yan yana getireceğim, birleştireceğim ve alanı hesaplayabileceğim bir şekil, bir bölge oluşturmaya çalışacağım. Hemen kelebek mantığından şuradaki A'yı ben şuraya taşıyabilirim. Dolayısıyla benden istenen A artı B buradaki üçgenin alanını temsil etmiş olur. Peki bu A artı B ne olacak bakalım. Burada bir değme noktam var. Değme noktasından buradan doksan geldiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla benden istenen A artı B aslında buradaki dik üçgenin ta kendisi olacaktır. Dik üçgenden alanımız dik kenarlar çarpımlarının yarısı olacak. dört çarpı altı bölü ikiden cevap on iki, yani Bursa. Burada yarıçapı altı olan bir çeyrek dairemiz var. Hemen şuraya altıyı kondurduk. altı altı. Yarıçapı altı olan bir yarım dairemiz var. Oradan da altıyı kondurduk. Şunu da vurgulamıştık, hatırlarsın. Alanlar farkı isteniyorsa genelde ortak alan kullanımını düşünmem gerekiyordu. Yani ben şu ortak bölgeye, ortak alana A diyeceğim ve bunu kullanmaya çalışacağım. Ben buradaki A'nın yardımıyla A artı S biri bulabilirim. A artı S bir dediğim yarım daire. Tamamı pi r kareden otuz altı pi. Yarısından kaç geldi? on sekiz pi geldi. Şurada bir çeyrek dairemiz var. O da A artı S iki yazalım. A artı S iki. Pi r kareden tamam otuz altı pi yine. Çeyrek olduğu için dörde bölüyorum. Kaç geldi? dokuz pi geldi. A'dan kurtulmak için çıkartıyorum taraf tarafa. Buradan istenilen S'lerin farkı dokuz pi gelmiş oluyor. Adana Bursa dört. Hmm, kare mi bu? Kare. Tamam. O zaman her birinin dört geldiğini şöyle bir konduralım. Bunların dört geldiğini söylemek çok zor değil. Köşegenler birbirini dik kesti. Birbirlerini ortaladılar. Ben buradan yarıçapı da bulurum. İkizkenardaki üçgenim var. Dikkat et. kırk beşin karşısı kaç olacaktır? kırk beşin karşısındaki R'nin kök iki katı doksanın karşısında bulunan dördü veriyor. Ben buradan R'nin artık iki kök iki geldiğini bulurum. Yarıçaplar iki kök ikiymiş. Hmm. Şimdi şunu bulabiliriz üçgenden, bu zor değil ama şura biraz zahmetli. Tabii yine tek tek gitmeyeceğiz. Tekrar söylüyorum, tek tek gidilebilir bu soruda. Yani e, çıkmaz değil, çıkar ama zahmetli. Çok daha pratik, çok daha kolay şu yoldan gitmen lazım. Ben buraya A desem, ben her birinin A geldiğini eş üçgenlerden söyleyebilirim. E buraya B diyorsam eş kirişlerden arkasındaki alanların yine B geldiğini söyleyebilirim. Şimdi benden ne istiyor bu arkadaş? A artı B istiyor.
Tamam. Benden A artı B, peki toplam alan ne? Dikkat et. Toplam alan yani dairenin tamamı dört tane A artı dört tane B. Yani dört parantezinde A artı B. Güzel. Peki toplam alan neye eşit? Toplam alan pi r kareden kaç gelecek? R yerine iki kök iki yazıyoruz. Onun karesinden sekiz gelecek. dört tanesi sekiz pi geliyorsa kendisi ne olmalı? iki pi olmalı. Ben buradan A artı B'nin iki pi geldiğini yakalamış oluyorum. Dediğim gibi tek tek de gidebilirsin ama tek tek gittiğinde sonuç değişmeyecek. Sadece fazla fazla işlem yapmış olacaksın. Bunu üçgen versiyonu hatırlıyorsun değil mi? Üçgende yüz seksenden bir yarım daire geliyordu. Burada ise dört açı var. dördünün toplamı üç yüz altmış. O dört dilimi topladığında bir üç yüz altmış veriyorsa buradaki aslında bir tam dairenin parçalanmış halidir diyebiliriz. Anlatmaya çalıştığım şu. Şurası A, burası B, burası C, burası D olsun. Bunları birleştirdiğimizi düşünelim. Tamam mı? Şöyle birleştirdiğimizi düşün. Hatta alt tarafta birleştirsem daha güzel olur. Şöyle birleştirdik. dört tane dairemiz var. Birisi A, birisi B, birisi C yapıyor. Birisi de D yapıyor. E, toplarsam tamam ne yapacak? Bir tam daireyi vermiş olacak. Dolayısıyla hemen pi r kareden istenilen alanı bulacağız. R yerine üç yazıyoruz. üçten ne geldi? dokuz pi geldi. Demek ki dördünü toplarsak bir tam daireden dokuz pi geldiğini söyleyebiliyoruz. Yine burada alanları tek tek bulmayacağız. Zaten bulamayız. Çok zahmetli olur. Taşıma yapacağız. Oradaki parçaların toplamı çat diye bir şey verecek. Oradan çok daha pratik, hızlı gitmiş olacağız. Karenin alanı on altı ise her bir kenarın dört geldiğini söylemek zor değil. Ben buraya A, buraya B, buraya B diyorum. Şimdi dikkat et. Şurada B, B ise ben şunların da eş bölgeler olduğundan B, B geldiğini söyleyebilirim. Dolayısıyla benden istenilen, şimdi neydi? Dikkat et, yazalım istiyorsan. İstenilen diyelim. İstenilen neydi? iki B ile A'nın toplamıydı. iki B ile A'nın toplamı, dikkat et, şu taradığım bölge yani neye eşit? Bir yarım daireye eşit. Yarım daireden de yarıçap iki idi. Alanı buluruz. Pi r kareden tamamını istese dört pi idi. Yarım daire olduğu için ikiye böldüm. Ne geldi? iki pi gelmiş oldu. Alanı taşıdık, birleştirdik. Toplamın iki pi geldiğini elde ettik. Merkezde var. on sekiz neresi? Ordu Adana. Hmm, bak şu uzunluk on sekiz, on sekiz santimetreymiş. Tamammış. Boyalı bölgelerin alanları eşit. Güzel. Ben buraya A desem şu pembe bölgeye. Mavide ne gelecekmiş? A gelecekmiş. Okey. Tamam. Şimdi bu A'ları yazmak yetti mi yetmedi. Yetmiyorsa B'den yardım alacağız. B yetmese C'den yardım alacağız. Hemen şuraya B diyorum. Şimdi dikkatimi çeken bir şey var. Şuradaki daire ne geldi? A artı B geldi. Küçük dairenin alanı A artı B kadar. Şuna dikkat edelim. Hatta şöyle seçerek göstereyim. Şuna dikkat. Şurada bir daire dilimi var ve bu daire diliminde yarıçap on sekiz, tabanda dört pi. Hmm.
Hatırlıyor muyuz? Eğer ki yarıçap, pardon, yay uzunluğu belliyse biz üçgen, dörtgen gibi düşünebiliyorduk. Evet, güzel oldu. Şuradaki mavi parçadan bahsediyorum. Hemen şöyle bir ok çıkartalım. Ben buradaki dilimin alanını üçgen gibi düşünerek ne yapacağım? Hesaplamaya çalışacağım. Üçgen gibi düşünüyoruz. Alanımız bizim A artı B kadardı. Yükseklik on iki, taban dört pi olacak. on iki pardon on sekiz ya. on sekiz çarpı dört pi bölü iki. Yükseklik çarpı taban bölü iki gibi düşünüyoruz. Buradan ne geldi? otuz altı pi geldi. otuz altı pi bana A artı B'yi veriyor. Bu A artı B de bana küçük dairenin alanını veriyor. Yani küçüğün yarıçapına R dersek pi r kare küçükten A artı B'yi veriyordu. Biz dilimden gittik. A artı B'yi otuz altı pi bulmuştuk. Ben buradan R'nin altı santimetre olduğunu yakalayabiliyorum. Kaçı bitirdik? üç yüz dokuzu bitirdik sanırım değil mi? üç yüz ondayız. Dairede benzerlik önemli mi? Önemli. Bununla ilgili benzerlik soruları, alan soruları gelebiliyor. Hemen ne olduğuna bakalım. Aslında üçgende verdiğimiz kelebek mantığının ya da temel benzerlik mantığının ta kendisi. Çok da farklı şeyler değiller. Hemen bahsetmekte fayda var. Bütün daireler birbirine benzerdir. Bunu geçelim. Burada kilit nokta şurası. Dairede eşit ölçülü yaylar varsa orada benzerlik vardır diyebiliyoruz. Anlatmaya çalıştığım şu. Şimdi şu merkezi açıyı baz alalım biz. Ben oradaki merkezi açıdan şu yayın ölçüsüyle şu yayın ölçüsünün eşit geldiğini söyleyebiliyorum. Sallıyorum burası yüz ise bu da yüz, bu da yüz. Aynı. Burası yüz yirmi ise yüz yirmi, yüz aynı. Buradaki işte yayların eşit ölçülü olması bu dilimlerin birbirine benzer geldiğini söylüyor bana. Aynı üçgendeki benzerlikte olduğu gibi küçüğün büyüğe, küçük tabanın büyük tabanı oranı şeklinde giderek oradaki benzerliğin sakladığı orantıyı ne yapacağım? Kullanmaya çalışacağım. Alan içinde aynısı geçerli mi? Geçerli. Hatırlatmayı yine şöyle yapalım. Mesela bunun üçgen versiyonu var mıydı? Olmaz mı? Üçgende yine biz kenarları eşit bölecek şekilde paraleller çizdiğimizde buradaki bölgelerin alanları artışık tam sayılarla ne yapıyordu? Parçalanıyordu. Ben buraya bir A diyorsam burası üç A, burası beş, burası yedi, dokuz artışık tek tam sayılar şeklinde gidiyordu. Hatırlatmayı yaptık. Yani vurgu şu aslında bu sayfada. Üçgendeki benzerliğin ta kendisi burada var mı? Var. Ama benzerliğin oluşması için burada neyler eşit olmalı? Yaylar, yayların ölçüleri eşit olmalı. Başlayalım. Ben buradan benzerlik geldiğini biliyorum. Yaylarım eşit. Burası iki, pardon kalemi almamışım. Hah, burası iki olduğu için burası iki. Küçükte iki varken büyükte üç var. Hmm, iki bölü üç. Alan oranı benzerlik oranının karesiydi. Karesini aldım dört bölü dokuz. Küçüğe dört A dersem tamam dokuz. Alt taraf beş olacaktır. Ne istiyorsa bulmuş olduk. Aynı mantık burada bir iki benzerlik var mı? Var. Dikkat et, şu yayın ölçüsüyle Şu yayın ölçüsü eşit. Buradaki eşitlerden ben benzerliği kullanabiliyorum. Küçükte bir varken büyükte iki var. Dikkat et. bire iki oran var. Benzerlik oranı bir bölü iki. Karesini aldım, alan bir bölü dört oldu. Yani ben küçüğe A diyorsam tamamı dört A. dört A'nın ben bir A'sını kullandım. Alt tarafa ne kaldı? üç A kaldı. Hmm, güzel. Şimdi buradaki şu kilide dikkat et. doksandaki alanım A olduğuna göre iki yüz yetmişte kaç A vardır? Değil mi? üç yüz altmışın doksanını kullandım. iki yüz yetmiş kaldı. iki yüz yetmiş doksan üç katı. O zaman doksanda bir A varsa iki yüz yetmişte yani üç katında üç A olmalı. Ben buradan S ikinin üç A geldiğini söyleyebiliyorum. S bir üç A geldi. S iki üç A geldi. Oranlarsam oradan cevap kaç gelecektir? bir. Aynı mantık burada var mı? Var. Yine bir benzerlik var. Dikkat et, şuradaki yayların ölçüleri birbirine eşit. Dolayısıyla bu dilimler birbirinin benzeri. Benzerlik oranının karesinden alanları yazacağım. Küçükte bir varken büyükte üç. Pardon. Küçükte bir varken büyükte iki var burada. Yine benzerlik oranımız bir bölü iki. Karesini aldınız. Alan oranları bir bölü dört geldi. Yani ben buraya A dersem tamam dört A, burası ne gelecek? üç A gelecek. Boyalı bölgelerin alanlarının eşit olduğu soru tarafından verilmiş. Burası üç A olduğundan burası üç A. Dikkat et. Tamamı dört A. Tamamı dediğimiz yüz seksen. yüz sekseni ben dörde böldüğümde bir A'nın açısını yakalayabilirim. Yani burada aslında şöyle bir mantık var. A'da alfa varsa A'da alfa, üç A'da üç alfa olmalı. dört alfa yüz seksen. Buradan alfanın kırk beş geldiğini bulmak çok da zor değil diyoruz, geçiyoruz. Neredeyiz? Örnek dörtteyiz. Yarıçaplar oranı şuymuş. Hmm. Alanları toplamı. Tamam. Yani ben küçüğe iki R dersem büyük ne olacak? üç R olacak. Bunun alanı ne olur? Pi r kareden dört pi r kare gelir. Karesini aldım. Bunun alanı ne oldu? dokuz pi r kare geldi. Topla. Toplarsan on üç tane pi r kare bize elli iki verecekmiş. O zaman sadeleştirdim. dört gelecek. Tabi pi de vardı. Pi'ler de cortladı. R buradan iki oldu. Ne istiyorsa bulabiliriz. Çevreleri toplamı. Şimdi R iki ise ne olur? R iki ise yarıçap dört. Yarıçap dört olduğu için iki pi R'den çevresi sekiz pi oldu. Yarıçap kaçtı? iki idi. Yani R iki idi. R iki olduğundan yarıçap altı oldu. Yarıçap altı olduğundan çevre iki pi R'den on iki pi geldi. on iki pi buradan geldi. sekiz buradan. Toplam çevrede yirmi gelmiş oldu. Dikkat et, burada dilimleri ayrık vermiş. Aslında bunu görmek, bu benzerliği görmek, kullanmak daha kolay bence. Açılar aynı mı? Aynı. Açılar aynıysa ben bunların birbirinin benzeri olduğunu söyleyebiliyorum. Hemen kullanalım. Küçükte dört varken dikkat et. Büyükte kaç var? Küçükte dört var. Nerede? Burada. Büyükte ise beş var. Hmm. Benzerlik oranım dört bölü beş oldu. Karesini aldım. Alan oranım on altı bölü yirmi beş. Bitti bu kadar. <laughs> Başka bir şey yok soruda. Geldik buraya. Hmm, tamam. Ne diyor? Bu sarı. Şunlar sarı. Tamam. Sarıların toplamı on iki olduğuna göre grilerin toplamı. Bu aslında şuradakiyle aynı mantıkta diyebiliriz. Neredekiyle? Şuradakiyle. Tamam.
Eşit bölmüşüz, dikkat et. Eşit gidiyor. Dolayısıyla ben ardışık tek tam sayılar şeklinde gidebilirim. Bunu göremediğimi düşünerek mantıktan gitmeye çalışıyorum. Küçüğün tabanı bir iken büyüğün tabanı iki. bir bölü iki benzerlik var. bire iki benzerlik varsa karesini al. bire dört alan vardır. Ben küçüğe A dersem büyük dört A. Buraya ne kaldı? üç A. Küçükte bir varken ortancada üç var. bire üç var, dikkat et. bire üç benzerlik varsa karesini al. bire dokuz alan gelmeli. bire dokuz. Küçükte bir A varsa büyükte dokuz A olmalı. dokuz A'nın dört A'sını kullandım. beş A geldi. En büyüğe dikkat et, dört var. bire dört benzerlik var. bire dört benzerlik varsa karesini aldım. bire on altı alan gelmeli. bire on altı. bir varsa on altı A gelmeliydi. on altının dokuzunu kullanmışız. Dikkat et, yedi A var. Şimdi neyi vermişti bana? Sarıları. Topla sarıları şöyle yapalım. Şu iki sarıyı topladık. Kaç yaptı? altı A. Şöyle güzel yazalım. altı A eşittir on iki. Buradan A kaç gelecek? iki. A iki ise neyi istiyorsa bulabiliriz dedik ve geçtik. Sanırım bu iki sayfayı bitirdik. Diğer sayfada görüşürüz diyelim. Bu sayfayı kapatalım.